Selamlar arkadaşlar. 16 Haziran Pazar günü maçlarıyla karşınızdayım. Avrupa Şampiyonası'nda 3. gün Polonya Hollanda. Hollanda'nın çok önemli bir savunma hattı var ama hücumda o kadar etkili değiller. Yani defansta Van Dijk, De Vrij, Ake gibi isimler varken hücumda Depay ve Gakpo oynuyor. Son derece formsuz isimler. Kolay kolay gol yemeyecektir Hollanda. Atacaktır böyle. Az gollü bir maç olacak gibime geliyor. Hollanda'nın kazanmasını bekliyorum. 1.39'dan maç sonucu 2 öneririm. Slovenya Danimarka. Danimarka'nın önemli futbolcuları var. En önemlisi de golcü Højlund. Bugün gol bekliyorum Højlund'dan. Danimarka'da takım olarak 2 gol atacaktır. Deplasman 1.5 üst oran da güzel. Hatta düşmüş böyle 1.80'di. 1.75'e düşmüş. Deplasman 1.5 üst öneririm. Sırbistan İngiltere. Gollü bir maç bekliyorum burada. Üste verilen oran gerçekten güzel. İngiltere'nin son zamanlarda grup maçlarında az gol olsa da bugün 3 gol çıkmasını bekliyorum. Zaten Avrupa Şampiyonası çok gollü başladı. 4 maçta tam 16 tane gol oldu. Maç başına 4 gol ortalaması var şu an. Özellikle bahisçiler iyi kazanır diye düşünüyorum. Son maç voleybolda Türkiye-Brezilya. Dün 2-0 öne geçmesine rağmen kaybetti Türkiye. Bugün dünya birinciliği maçı var biraz da. Brezilya birinci şu an. Türkiye ikinci sıraya düştü. 180.5 üstün gelmesini bekliyorum. Herkese bol şans.